Beklenti, evet, beklentimin de üzerinde bir şey. Ben çünkü CHP'nin tavrı biraz düşündürüyordu. Çünkü düne kadar CHP ne karar verecek diye herkes merak ediyordu. Hatta Özgür Bey de ben MKYK'da bunu konuşacağım demişti. Ancak görüşme oldu. Görüşme sonucunda da çok aykırı bir şey çıkmadı. Yani CHP'nin de bu konuda olumlu, müsbet olduğunu, pozitif bir...
Ama böyle olacağı belli değil miydi? Zaten Özgür Özel Devlet Bahçeli'nin çıkışından sonra el yükseltiyorum diye bir açıklama yapmıştı.
Yani o biraz şeyde, yani görüşmeden önceki tavrı işte şehit annelerine bakacağız, şehit ailelerini şey yapacağız falan vesaire tam net değildi. Ama görüşmeden sonra Özgür Bey'in yaptığı açıklama Cumhuriyet Halk Partisi'nin de netice itibariyle pozitif baktığını, bu sürece iyi baktığını gösteriyor. CHP iyi bakınca zaten meselenin bence en fazla eleştirmeni olan birinci çözüm sürecinde CHP ile MHP'ydi.
Evet.
Bu ikisi kabul ettikten sonra mesele bence Oral abinin söylediği gibi büyük oranda çözüm yoluna girmiştir.
Ama siyasi boyutu, tabanı kabul eder mi acaba CHP'nin?
Ama
Ne dersin?
CHP'nin tabanında var tabii. CHP'nin tabanında itiraz edenler var ancak Özgür Bey'in tavrı önemli olan partinin tavrıdır ve meclisteki vekillerin tavrıdır. Ben CHP'nin orada yani belki topyekundur. Bu konuda karşı çıkacaklarını zannetmiyorum. Çünkü karşı çıkanların argümanları kabul görecek argüman değil. Mesela İYİ Parti ne diyor? Teröristlerle yürüyenlerle bir arada olmayız. Kim teröristle yürüyor burada? Terörü ortadan kaldırmak için bir çaba var. Yani bunu görmezden gelmek. Şimdi bu tutar mı? Tutmuyor. İşte sözcüsü bile istifa etti. Yani Kürşat Bey'in İYİ Parti'den istifa etmesi bence İYİ Parti'nin çok büyük bir kaybıdır.
Kesinlikle.
Dengeli, yani şey bir insandı. Evet. Makul bir insandı. Şimdi geriye Zafer Partisi var. Zafer Partisi'nin gücü ortada.
Bir de Yavuz Ağıralioğlu'nun Anahtar Partisi. Ben Yavuz Bey'le de konuştum, çok tepkiliydi. Kesinlikle yan yana gelmeyiz, kapımızı açmayız diyordu.
Ama şu anda mecliste temsil edilmedikleri için genel olarak da meclisin tavrı önemli olduğu için Zafer Partisi'nin, efendim Vatan Partisi'nin, Doğu Perinçek de çok sert tepki verdi, veriyor biliyorsunuz.
Mecliste değil. Evet.
Burada mecliste temsil edilen İYİ Parti'nin sadece olumsuz tavrını görüyoruz. Gizli bir oylamada belki yine aykırı oylar çıkabilir ancak genel tabloda bu sürecin olumlu olduğu gözüküyor. Fakat netice ne olacak? Bence burada biraz DEM Partililerin biraz daha ne diyelim daha dikkatli davranmaları gerekiyor. Mesela Hatimoğulları ne dedi? Ya barış olacak ya her taraf Gazze olacak.
Ya Gazze.
Ne demek bu ya? Sonra bundan özür dilemek de bunu affettirmez.
Hakikaten çok sıkıntı.
Bu bir mesajı iletip sonra özür dilemek gibi. Ne demek her taraf Gazze olacak? Bu son derece tehlikeli bir ifade.
Ben de açıkçası görünce çok şaşırdım. Hemen DEM'deki benim arada danıştığım insanlara gönderdim.
Evet.
Bu ne demek oluyor, nasıl olabilir?
Tabii meseleyi ayrıca Rojava'ya götürüp Rojava'da savaş, Türkiye'de barış olmaz şeklinde ki şimdi burada öyle gözüküyor ki DEM Parti aslında üzerine düşeni tam olarak yapmıyor. Mecburen gitti, görüştü İmralı'yla, tam olarak yapmıyor.
Öyle mi?
Çünkü ya onlar yapıyor ama DEM Parti içinde birlik kazan, yani ne demek Rojava'da savaş olursa Türkiye, tabii tabii Rojava'da savaş olursa şey olmaz ne demek?
Ama Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan. Parti bütün o kimlik olarak yapmıyor.
Dün Cumhurbaşkanı ne dedi? PYD ya silahlarını gömecek ya silahlarıyla gömülecek. Dün akşam yine Dışişleri Bakanı yaptığı, verdiği bir mülakatta çok net bir şekilde gereği yapılacaktır.